Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu çerez ve aparatif bir konu. Niye? Çünkü ben öyle istiyorum. Bu kadar basit. Başka açıklaması yok. Tabi olduğu gibi bundan sonra videoları böyle tek başıma çekeceğim. Niye? Malum cihattan ayrıldık. Sigara içiyorum da. Cihattan ayrıldık. Bundan sonra videoları tek başıma çekiyorum. Yine benim mutfağın yerindeyim. Mutfaktayım. Manzaraya karşı. Bugün de şans hava yağmurlu. Şu an kaç? 8 Haziran gece saat 4. Ben tek başıma video çekiyorum. Bu video aparatif bir video olacak. Yani çerez bir video olacak. Sebebi ise siyasi tartışmalardan bıkmış olduğum için ve insanlara laf anlatamadığım için. Siyasetçiler değerlendirirken hep diyorlar ki şu iyi bir lider, şu kötü bir... Aha, şarj diyor. Anladım diyelim. Siyasetçiler değerlendirilirken diyorlar ki bu iyi bir lider, bu kötü bir lider, şu şöyle bir lider, bu böyle bir lider. Böyle konuşuyorlar, konuşuyorlar. Allah'ım ben delileniyorum. Yani bir devlet başkanı değerlendirirken iyi kötü değerlendiriliyor. İşte bak diyor şuna yardım ediyor diyor iyi diyor. Bak diyor şuna yardım ediyor diyor iyi diyor. Bak diyor bu lafı söylemiş kötü diyor. Bir de lafı söylemiş diyor kötü diyor ya. Daha bir delileniyorum. Bir kere devlet başkanı değerlendirirken iyi mi kötü mü diye değerlendirilmez. İyi mi kötü mü diye onu Allah değerlendirir. Niye? Çünkü öbür tarafta diyor ki cennet de benim, cehennem de benim. Seni diyor bir tarafa atacağım. Ona göre davran. Bir devlet başkanı değerlendirilirken başarılı mı başarısız mı diye değerlendirilir. Türk tarihindeki benim analizime göre, tabi bu benim şahsi analizimdir, en ideal devlet yöneticisi Kanuni Sultan Süleyman'dır. En ideali. Benim gözümde zirve Metehan'la Atatürk. Niye? Çünkü sistem bırakmış. Ama ideal olarak en ideali Kanuni Sultan Süleyman'dır. Niye? Çünkü tamamen liyakatla devleti yönetmiş. Yani liyakat demek işinin ehli adamı, yetişmiş adamı devletin kadrosuna getirmek demektir. Adam Akdeniz'in en büyük korsanını almış. Barbaros Hayrettin Paşa. Barbarossa. Barbarossa demesi daha havalı oluyor. Almış. Kaptanı Derya, yani deniz kaptanı. Şu anki Or Amiral o yapmış. Akdeniz tamamen bizim olmuş. Sonra Köprülü Mehmet Paşalar yetişmiş. Ondan sonra sanatta Matrakçı Nasuh, edebiyatta saray edebiyatçısı Baki, çok büyük bir şair. Ondan sonra Fuzuli, büyük bir şair.
Baktığın zaman devleti kurumlarının başına akıllı ve o kurumları ileriye götürecek fikir üreten insanları yerleştirmiş. Türk tarihinde baktığında en ideal devlet başkanı Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu halk anlamaz, sebebi ise şu: pış pış pof pof tarihi öğretirler. Bunu daha önce anlatmıştım. Adamın mesela 6 tane ilkesi vardır. Hiç kimse bunu bilmez. Yani meşhur, hatta meşhur mesela bir adam bir adamın, bir marangoz bir adama ev yaptı diyelim. Mesela o adamın evi yıkıldı. Marangozun yaptığı ev yıkıldı. İçindeki o ev sahibinin oğlu oldu. Gidip onun da oğlunu öldürüyorlar gibi. Yani genelde Hammurabi kanunlarına dayanır. 6 tane ilkedir ve kısasa kısas esasına dayanır. Büyük devlet başkanları her zaman kendi kanunlarını, kendi fikirlerini belli eder. Kendileri kural koyarlar. Bu genelde toplumu birleştirmek için, devleti daha iyi düzene sokmak için. Sonuçta onlar devlet başkanı ve mevcut düzeni korumaya yönelik kafaları çalışır. Şu anda bakıyorum mesela iyi mi kötü mü, iyi mi kötü mü diye değerlendiriyorlar diyorum. Bu ne saçma bir değerlendirme. İyi mi kötü mü diye olmaz ki. Başarılı mı başarısız mı diye değerlendiriyor. Mesela Abdülhamit'i değerlendiriyor. Abdülhamit hanımız, Abdülhamit şöyle böyle filan. Abartıyorlar, abartıyorlar. Lan ne yapmış adam? İlk önce buna bak. Mesela devlet başkanları, Osmanlı eski Türk devlet başkanları değerlendirilirken toprak kaybetmesi ve toprak kazanmasına göre değerlendirilir. Günümüzde sanayi endeksli. Mesela Abdülhamit şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nin 3 katı büyüklüğünde toprak kaybediyor. 3 katı. Düşün ya. Şu anki ya 780 bin kilometre kare Türkiye Cumhuriyeti 3 katı büyüklüğünde toprak kaybediyor. Şimdi bu açıdan bakarsan yanlış. Eski dünya düzeninde toprak önemli. Çünkü güç topraktan geliyor. Yeni dünya düzeninde sanayi önemli. Anlatmıştım bu merkantilist ekonomi, kapitalist ekonomi. Şimdi bu açıdan bakarsan bu adamı iyi mi diyeceksin, kötü mü diyeceksin? Bir kere iyi kötü demek baştan yanlış. Başarılı mı başarısız mı diyeceksin. Ondan sonra Abdülaziz'e <clears throat> darbe yapılıyor. Donanmadan darbe yapılıyor. <clears throat> Ama Abdülhamit de bundan korktuğu için donanmayı çürütüyor. Mesela İtalyanlar bizim adaları 12 adayı işgal ettiğinde ne oluyor abi? Donanma yok. Hiçbir şey yapamıyorsun. Şimdi bu adam iyi mi kötü mü? Hayır. Başarılı mı başarısız mı? Ne alanda başarısız? Türkiye Cumhuriyeti, o Abdülhamit bir geçiş dönemi padişahıdır. Dünya konjektürü değişiyor.
Bundan dolayısıyla şu anki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadroların tamamı Abdülhamit'in kurduğu okullarda yetişen insanlar. Şimdi bu açıdan baktığında bu adama iyi mi diyeceksin, kötü mü diyeceksin? Başarılı diyeceksin. Abdülhamit devlet gelirlerinin 13 katı büyüklüğündeki, yok düzeltiyorum, devlet gelirlerinin 33 katı büyüklüğündeki borcu devlet gelirlerinin 13 katı büyüklüğü borca indiriyor. Şimdi bu başarı. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadroların tamamı Abdülhamit'in kurduğu okullarda yetişiyor. Bu başarı. Önceden ne yapıyorlardı? Önceden balıkçıyı alıyordu, denizde yetiştiriyordu. İyi yay atanı alıyordu, orduya alıyordu. Bir kurumsallaşma yapıyor. Abdülhamit'in zamanında Abdülhamit mesela dışarıya bakıyor ki Batı bilimsel olarak ilerlemiş. Bilimsel olarak çok büyük ilerleme yapıyor. Ama devleti de dış politikada İslamcı, yani halifelikle yürütüyor. Bu sefer ne oluyor? Devlet kurumlarında bir bilimselci taraf var, bir de İslamcı taraf var. Bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Şimdi bu adama ne diyeceksin? Yok iyi, yok kötü. Böyle bir şey yok kardeşim. Başarılı mı, başarısız mı? Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin rahmetli İsmet İnönü ve rahmetli Atatürk'ten sonra iki tane büyük kronik sorunu vardır. Bu siyasal istikrarsızlık ve ekonomik istikrarsızlık. Mesela Tayyip Erdoğan iktidarında Tayyip Erdoğan bunlardan birini çözdü. Yani bundan sonra seçimden sonra kameraya ne oluyor lan? Seçimden sonra illa devletin başında karar veren biri olacak. 1980 darbesinde 120 defa seçim yapılıyor. İki tane inatçılaşma, yani Demirel ve Ecevit'in inatlaşması yüzünden 120 defa Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıyor. Cumhurbaşkanı seçilemiyor. Evren darbe yapıyor. Mekanı cehennem olsun. Gerçi cehennem olsun demeyeyim de ilahi adalet neyse onu bulsun diyeyim. Şimdi cehennem olsun demek Allah'ın işine karışmak olur. Baktığında Türkiye Cumhuriyeti'nin kronik sorunu ekonomik ve siyasi istikrarsızlık. Yani bundan sonra devletin başında illa biri olacak. Şimdi Erdoğan iyi mi kötü mü? Bakıyorsun iyi mi kötü mü değil, başarılı mı başarısız mı diye değerlendiriyor. Bir dakika arkadaşlar, sigaramı yakacağım. Sigaramı yakayım da. Şimdi oradan geliyorsun, Erdoğan'ın yönetim şekline geliyorsun. Bakıyorsun mesela Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa askeri helikopter yapmış.
Ama ekonomik büyümeyi ne yapmış? Vergiyle yapmış. Yani 2 TL'ye içtiğin sigarayı 15 TL'ye içiyorsun. Şimdi bu adam iyi mi kötü mü diyeceksin? Hayır, başarılı mı başarısız mı diyeceksin. Ne diyeceksin? Askeri olarak ordu kendi silahlarını üretiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk defa şey üretiyor. Kendi tankını üretiyor. Kendi savaş helikopterini üretiyor. Kendi sivil helikopterini üretiyor. Ama ekonomik olarak bakıyorsun. Ekonomik olarak ekonomi büyüyor diyorlar. Bir kere ekonomi büyümüyor. Yandaş ekonomisi büyüyor. He, bu adam iyi mi kötü mü? Hayır. Başarılı mı başarısız mı? Askeri olarak başarılı ama ekonomik yönetim olarak başarısız. Mesela ekonomik yönetim olarak halkı çok kolay manipüle edebilir, çok kolay kandırabilirsin. Kağıtlarla bu iş çok kolay döner. Nasıl? Şöyle. Geçen seneki ekonomik gelirle bu seneki ekonomik gelir kıyaslarsın. Dersin ki bak ekonomik büyüdük. Kağıtlarla çok kolay kandırılır. Şöyle olur. Geçen seneki Doritos'tan aldığın vergiyi 25 kuruştan 30 kuruşa çıkartırsın. Bu seneki vergilere bakarsın. Toplam vergiler 130 bin TL iken olur sana 135 bin TL. Ekonomi büyüdü mü? Büyüdü. Ama ekonomi büyümedi. Vergiler arttı. Ekonomik büyüme istihdamla olur. Sen bir yere fabrika açarsın. O fabrikada işçiler istihdam edilir. Üretim olur. Hem işçi para kazanır, hem o fabrikadan üretilen mal ihraç edilir, hem de fabrikadan vergi alırsın. Yani ekonomik büyüme istihdamla olur. Vergiyle büyüme bir yerden sonra patlar. Çünkü vatandaş vergi kaçırır. Ayak yapar. Vatandaş vergi ödeyemez, bu sefer isyan olur. Demek ki neymiş? Baktığın zaman ordu kapasitesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunun ihtiyaçları, ordu malzemeleri karşılanmış. Askeri olarak iyi. Ama ekonomik olarak iyi değil. Yani böyle bir kıyaslama yaparsın. <clears throat> Mesela rahmetli Atatürk, bizim şeyimiz vardır. Çapunçur Savaşı vardır mesela. Rahmetli Şam'dan sonra Ruslar doğudan saldırıyor, Erzurum'a kadar geliyor. Erzurum'a kadar geliyor. Tabii tutuşuyor Enver Paşa falan. Atatürk'ü çağırıyorlar. Atatürk'ü görevde. Her ne kadar Atatürk'ü kıskansa da eline düşmüş mecbur. Atatürk Çapınçur Savaşı'nda o Boğaz'dan, Erzurum'un oradan Boğaz'dan Rusları bir yeniyor. Mesela İsmet İnönü ile o zaman tanışıyor. Ki Atatürk'ün en büyük özelliği de insan biriktirerek ilerler. Akıllı devlet adamları 3-4 sene içinde etrafında onun kadar akıllı insanlar biriktirir. Cahil devlet adamları kendi yıldızının parlamayacağını bildiği için etrafındaki akıllıları yok eder. Sonra sıkışır kalır. Niye? Çünkü etrafındaki herkes cahilleşmiştir artık. Yalakalıkla şey yaparlar.
Fikir üretemez. Yalakalıkla bir yere gelmeye çalıştılar. Onlar da onu fark eder ama çaresiz kalmıştır. Mesela o Çapınçur Savaşı'nı bizim tarih kitaplarımız yazmaz. Niye yazmaz? Onu da ben de merak ettim. Şimdi baktığın zaman Atatürk Türk tarihinde benim gözümdeki en ideal, en başarılı iki devlet adamından birisi. Birisi Metehan, öteki Atatürk. Şimdi Metehan kendinden sonra bir onluk sistem bırakmış. Ordu düzeni. Rahmetli Atatürk kendinden sonra Cumhuriyeti bırakmış. Kendi kendinize yönetim. Çünkü krallıklarda kral olduktan sonra ortalık çok karışıyor. Krallıklarda baskı rejimi, özgür sistem büyümüyor. Mesela Çin hiçbir zaman kendine özgü malzeme üretememiştir. Niye? Çünkü sürekli baskı, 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 baskı. Bizim tarihimizde benim gözümde en büyük iki devlet başkanı Metehan ve Atatürk. Biri Atatürk'ü koyarım çünkü Atatürk sıfırdan başlamış. Metehan babasını yenmiş de gelmiş. Şimdi baktığında bir devlet başkanı değerlendirilirken o şey olarak değerlendirilmez. İyi mi kötü mü diye değerlendirilmez. Başarılı olduğu alan nedir? Başarısız olduğu alan nedir? Buna bakarsın. Mesela yöneticilerin, akıllı devlet yöneticilerinin kendine ait alametleri vardır. Akıllı devlet yöneticileri önceki büyük akıllı insanların sözlerini kullanırlar. Kendilerine ait sözleri vardır. Ondan sonra etrafında 200 sene içinde kendileri gibi akıllı insanlarla çalışırlar. Akıllı insanları biriktirirler. Sistem odaklıdırlar. Ve akıllı bir devlet başkanı önümüzdeki seçimi düşünmez, önümüzdeki nesilleri düşünür. Yani beyni uzun çalışır. O yüzden insanlar devlet başkanlarını, devlet yöneticilerini değerlendirirken hep şey olarak bakıyorlar. İyi mi kötü mü? Ya iyi mi kötü mü demek ne demek lan? Yani ne yapacaksın? Sen Allah mısın ya? Onu cehenneme mi atacaksın? İyi mi kötü mü diye değerlendirilmez. Başarılı mı başarısız mı diye değerlendirilir. Ne alanda başarılı ne alanda başarısız. Ona bakarsın yani. Bunun şeyi olmaz. Bu konu aparatif bir konu oldu. Çerez bir konu oldu. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi eyvallah.